En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Son yıllarda büyük bir atılım yapan Türkiye, savunma sanayi alanında kendinden emin adımlarla ilerliyor. iki binli yılların başında yüzde otuz olan savunma sanayindeki yerlilik oranı, son birkaç yılda yapılan yatırımlarla yüzde seksenlere kadar yükseldi. Türkiye'nin bu hızlı yükselişini engellemek isteyen dünya firmaları ise, tek tek iflasla baş başa kaldı. Türkiye, savunma sanayinde son dönemde üretilen silahlar, savunma taarruz füzeleri ve özellikle İHA ve SİHA'larla adından çokça söz ettiriyor. Türkiye tarafından üretilen İHA ve SİHA'lar, Türkiye'deki terörle mücadelede etkin şekilde kullanılmasının yanı sıra dünyada birçok ülkeye de ihraç ediliyor. Türkiye'nin sınır dışında gerçekleştirdiği Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı harekatlarında sahadaki operasyonel gücünü arttıran yerli SİHA'lar, dünyanın radarına girmesinin ardından Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, Libya, Ukrayna-Rusya Savaşı'nda da etkin olarak kullanıldı. Sahada kendini ispatlayan İHA ve SİHA'larımızı almak için birçok ülke sıraya girdi. SİHA'ların en çok kullanılan modeli Bayraktar T B ikiler şu ana kadar toplam yirmi sekiz ülkeye ihraç edildi. Türkiye'den, Kuveyt, Azerbaycan, Katar, Ukrayna, Türkmenistan, Fas, Kırgızistan, Polonya, Pakistan, Etiyopya, Kazakistan, Tunus, Irak, Libya, Nijer, Tacikistan, Cezayir, Somali, Cibuti, Litvanya, Mali, Birleşik Arap Emirlikleri, Bangladeş, Togo, Burkina Faso gibi ülkeler SİHA satın aldı. Türk SİHA'ları, dünyanın en çok alınmak istenen silah sistemlerinden biri olmasının ve bağımsız satış yapılmasının ardından bazı girişimlerle engellenmeye çalışıldı. Türk SİHA'larına görüntüleme ve hedefleme sistemleri sağlayan Kanadalı savunma şirketi Telemus, ikinci Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a destek verdiği gerekçesiyle Türkiye'ye silah ambargosu uygulama kararı aldı. Türkiye, görüntüleme ve hedefleme sistemlerini yerli olarak üretip yoluna devam ederken, Kanadalı şirket ise yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir'de iflas ettiğini duyurmuştu. Türkiye'nin SİHA teknolojisine yetişmeye çalışan Yunanistan'da da girişimler başarısızlıkla sonuçlandı. Yunanistan'ın T B iki avcısı olarak tanıttığı Minotaur isimli antidron sistemlerini üreten Sukos Robots isimli şirket, hükümetin tüm mali desteklerine rağmen sektörde tutunmayı başaramadı. Yunan şirketin macerası, bir yıl bile sürmeden sona erdi. Şirket geçtiğimiz günlerde iflas ettiğini açıkladı. Türkiye'nin yüksek teknolojili SİHA'larıyla dünya piyasasındaki yerini alması, SİHA pazarını ele geçiren emperyalist devletleri de tahtından etti. Türkiye'nin SİHA üretimine başlamasından önce dünyaya hükmeden A B D, İsrail ve Çin gibi devletler, Türkiye'den sonra satışlarında ağır darbeler aldı. iki bin ila iki bin on yedi arasında A B D dört yüz iki, İsrail beş yüz kırk sekiz, Çin ise iki yüz on yedi adeta SİHA satışı gerçekleştirirken Türkiye'nin SİHA pazarına ortak olmasının ardından son iki yıllık süreçte şampiyonluğu kaybettiler. Kaydedilen verilere göre son iki yıllık süreçte Türkiye yüz doksan SİHA satışı gerçekleştirirken, Çin yüz yetmiş üç, A B D yüz kırk üç, İsrail ise yüz kırk iki SİHA ihracatı yapabildi.